Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih açtık, ihsan ettik. Ta ki Allah senin günahından geçmiş ve gelecek olanı senin için bağışlasın. Üzerine olan nimetini tamamlasın ve seni dosdoğru bir yola hidayet etsin. Ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin. O imanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine sekinet, huzur ve itminan indirendir. Hem göklerin ve yerin orduları Allah'ındır ve Allah alim, her şeyi hakkıyla bilendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Ta ki mümin erkeklerle mümin kadınları içinde ebedi olarak kalıcılar olmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetlere koysun ve onların kötülüklerini kendilerinden örtsün. İşte bu Allah katındaki büyük bir kurtuluştur. Bir de Allah hakkında kötü zan ile zanda bulunan münafık erkeklerle münafık kadınlara ve müşrik erkeklerle müşrik kadınlara azap etsin. O kötü akıbet kendi başlarına gelsin. Çünkü Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve onlar için cehennemi hazırlamıştır. Hem göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Çünkü Allah aziz, kudreti daima üstün gelendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Şüphesiz ki biz seni bir şahit, bir müjdeleyici ve aynı zamanda bir korkutucu olarak gönderdik. Ta ki Allah'a ve Resulüne iman edesiniz ve ona, dinine ve peygamberine yardım edesiniz. Hem onu, Rabbinizi büyük bilesiniz. Hem sabah ve akşam onu tesbih edesiniz. Şüphesiz ki sana biat edenler ancak Allah'a biat etmektedirler. Allah'ın kudret eli onların sana biat eden ellerinin üzerindedir. Artık kim biatını bozarsa o takdirde ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a hakkında söz verdiği şeyi yerine getirirse bunun üzerine Allah ona yakında pek büyük bir mükafat verecektir. Bedevilerden geri bırakılanlar sana bizi bu sefere iştirak etmekten mallarımız ve ailelerimiz alıkoydu. Bu yüzden bizim için Allah'tan mağfiret dile diyecektir. Onlar dilleriyle kalplerinde olmayanı söylüyorlar. De ki eğer Allah size bir zarar dokundurmak ister veya size bir fayda vermek dilerse sizin için Allah'tan gelecek bir şeye karşı onu def edecek bir güce kim malik olabilir? Hayır, Allah yapmakta olduklarınızdan hakkıyla haberdardır.
Hayır, peygamberin, müminlerin müşrikler tarafından öldürülüp ebediyen ailelerine dönmeyeceğini sanmıştınız. Bu kalplerinize süslü gösterildi ve onlar hakkında kötü zan ile zanda bulundunuz ve helake müstahak olmuş bir topluluk oldunuz. Halbuki kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse hiç şüphesiz ki biz o kafirler için alevli bir ateş hazırlamışızdır. Hem göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğine kendi lütfundan mağfiret eder. Dilediğine de hak ettiği üzere azap eder. Ve Allah gafur çok bağışlayandır, Rahim çok merhamet edendir. O geri bırakılanlar siz Hayber'deki ganimetleri almak için gittiğiniz zaman bizi bırakın da peşinizden gelelim diyecektir. Onlar Allah'ın kelamını değiştirmek istiyorlar. De ki siz asla peşimizden gelmeyeceksiniz. Allah hakkınızda daha önce böyle buyurmuştur. Bunun üzerine onlar hayır siz bizi kıskanıyorsunuz diyeceklerdir. Bilakis onlar ancak pek az anlıyorlar. O bedevilerden geri bırakılanlara de ki siz yakında çok şiddetli savaş ehli olan bir kavme çağrılacaksınız. Ya onlarla savaşırsınız ya da onlar Müslüman olurlar. Artık itaat ederseniz Allah size pek güzel bir mükafat verir. Eğer bundan önce Hudeybiye'den sefere iştirak etmeden döndüğünüz gibi yine dönerseniz sizi pek elemli bir azap ile cezalandırır. Savaşa gitmemekte köre bir günah yoktur, topala bir günah yoktur, hastaya da bir günah yoktur. Ve kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Kim de yüz çevirirse onu pek elemli bir azap ile cezalandırır. Andolsun ki Hudeybiye'de o ağacın altında sana biat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. Onların kalplerinde olan sadakati bilip üzerlerine kalplere huzur veren bir sükunet indirmiş ve onları Mekke'nin fethinden önce yakın bir fetih, Hudeybiye Antlaşması ve Hayber'in fethiyle mükafatlandırmıştır. Ve alacakları birçok ganimetlerle de onları mükafatlandırdı. Çünkü Allah aziz, kudreti daima üstün gelen, hakim, her işi hikmetli olandır. Allah size daha birçok ganimetler vaat etmiştir ki onları alacaksınız. Şimdi bunları size çabuklaştırmış, hemen vermiş ve insanların ellerini sizden çekmiştir. Ta ki müminlere bir alamet ve ibret olsun ve sizi dosdoğru bir yola hidayet etsin. Henüz üzerlerine güç yetiremediğiniz ganimetlerden başkası da vardır ki Allah onları ilim ve kudretiyle gerçekten kuşatmıştır. Onların sizin olacağını takdir etmiş ve bilmiştir. Çünkü Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir.
Halbuki o inkar edenler biatınızdan sonra Hudeybiye'de sizinle savaşsalardı elbette arkalarına dönecek ve kaçacaklardı. Sonra da ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirlerdi. Allah'ın öteden beri süregelen kanunu böyledir ve sen Allah'ın kanununda asla bir değişme bulamazsın. O Mekke'nin sınırlarının ortasında Hudeybiye'de onlara karşı size zafer verdikten sonra onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çekendir. Çünkü Allah ne yaparsanız hakkıyla görendir. Onlar öyle kimselerdir ki inkar ettiler ve sizi Mescid-i Haram'dan, bekletilen kurbanları da yerlerine ulaşmaktan men ettiler. Halbuki Mekke'de kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümine kadınları bilmeyerek kendilerini çiğneyip de onlardan dolayı size bir meşakkat, bir vebal dokunacak olmasaydı. Ama böyle yaptı ki Allah dilediğini rahmetine koysun. Eğer o müminler kafirlerden ayrılmış olsalardı elbette onlardan inkar edenleri elemli bir azap ile cezalandırırdık. O zaman inkar edenler kalplerine taassubu, cahiliye taassubunu yerleştirmişlerdi. Allah da Resulünün ve müminlerin üzerine sükunetini indirdi de onları takva sözüne bağlı kıldı. Zaten onlar buna çok layık, buna ehil idiler. Allah ise her şeyi hakkıyla bilendir. Allah peygamberine gösterdiği o rüyayı hak olarak tasdik etmiştir. Allah dilerse başlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış, emniyet içinde korkmadan mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğiniz şeyleri bildi de ondan önce yakın bir fetih verdi. O onu İslam'ı bütün dinlere üstün kılsın diye Resulünü hidayet ve o hak olan din ile gönderendir. Şahit olarak Allah yeter. Muhammed Allah'ın Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem ve onun beraberinde bulunanlar kafirlere karşı çok şiddetli, kendi aralarında gayet merhametlidirler. Onları çokça rükû eden ve çokça secde eden kimseler olarak görürsün. Onlar Allah'tan bir lütuf ve bir rıdvan isterler. Secde eserinden olan alametleri yüzlerindedir. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları ise bir ekin gibidir ki filizini çıkarmış, sonra onu kuvvetlendirmiş, sonra kalınlaşmış da gövdesi üzerine dikilmiştir. Bu hali ekincilerin hoşuna gider. Kafirleri ise öfkelendirir. Allah onlardan iman edip salih ameller işleyenlere bir mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Sadakallahul azim.